Herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Mehmet Rüştü Karaman. Ankara Üniversitesi Teknokent'te yaklaşık 6 yıldır proje yürütücüsüyüm. 21 üniversiteden 150 profesörlük ekiple doğal beslenme, sağlıklı yaşam konularında ürün geliştirme, Ar-Ge çalışmaları, klinik çalışmalar, ÜRGE dediğimiz üretim geliştirme çalışmaları konusunda ciddi mesai harcamaktayız. İnovadi şu anda tamamen kendisini bilimsel, sağlıklı, toplum sağlığını ön planda tutan, önce sağlık sonra ürün sonra üretim diyen bir kuruluş. Bu bağlamda biz şu anda İnovadi ile bazı ürünlerimizde, İnovadi için özel olarak geliştirmiş olduğumuz ürünlerde hep birlikte yola çıkmış bulunmaktayız. Kolajen nedir? Kolajen vücudumuzda temel yapı taşlarını oluşturan biliyorsunuz amino asitler, peptitler. İşte kolajen bize vücudumuzun yaklaşık ortalama %75'ini oluşturan bu amino asitleri ve peptit bileşikleri sağlayan, dışarıdan takviye edici gıda olarak sağlayan çok önemli bir bileşen. Ancak bunun vücudumuzda etkili olabilmesi için hidrolize olması, en az 2000 Dalton'dan daha düşük moleküler yapıya sahip olması ve vücutta tekrar bunun kolajene sentezlenmesi çok önemli. Vücudumuz özellikle yaşlandıkça daha da artan bir ivmeyle hızla kolajen kaybetmeye başlar. Kolajen vücudumuzun bir nevi bir iskelet sistemi gibidir. Yani dokumuzu bizi fiziksel olarak bizi biz yapan en önemli bir parçadır. Bu nedenle vücudumuzda azalan bu kolajenin belirli dönemlerde dışarıdan takviye ile güçlendirilmesi gerekir. Bu kaslarımız için de önemlidir, kemik yapımız için de önemlidir, cilt yapımız için, tüm organlarımız için son derece önemli bir bileşendir. Bu ürünü 20'li yaşlardan sonraki tüm bireyler kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yoktur. İçerisinde hiçbir zararlı kimyasal yoktur. Bu toz formunda zaten uluslararası yapılan araştırmalarda da şu anda en önerilen formu toz formu. Bunun haricinde tabii ki sıvı formunda olan şatlar vesaire de var ama kesinlikle bilim insanları özellikle bu toz formunu biyoyararlılık, biyoetkinlik olarak öneriyor. Akşamları yatmadan önce böyle saat 9 gibi 10 gibi gece uykusundan önce bir bardak ılık suya ve tercihen bu portakal suyu olabilir, vişne suyu olabilir, nar suyu olabilir, meyve suyunun içerisine karıştırılmak suretiyle tüketilmesini öneriyoruz.
Yani 20 yaş üstü, ergenlik üstü tüm bireyler kullanabilir. Kullanmaması gerekenler için yapılmış bir bilimsel çalışma yok. Yani örneğin hamileler kullansın mı, kullanmasın mı ya da özel spesifik hastalıklar. Bunun için de takviye edici gıdaların tamamında genel bir kural var. Hamilelik döneminde ya da özel hastalık döneminde doktorunuza danışınız diye bakanlığımızın bize de yazdırdığı bir kural var. Bu bağlamda özel hastalığı olanlar ya da hamilelik durumunda olanlar doktoruna danışmalıdır demek durumundayız. Biyo yarayışlılığının çok yüksek olması, gerçek anlamda 2000 Dalton'dan düşük mikromolekül yapıya sahip olup vücuttaki tekrar hidrolize bir şekilde kolajene hızlı bir şekilde dönüşmesi ve bunu sağlamak için gerekli olan vitaminleri A, B, C, D vitaminleri, bununla birlikte içerisinde antioksidanları, kişisel kök hücresini, probiyotik, postbiyotikleri içermesi şu anda mevcut bileşimiyle piyasadaki kesinlikle ilk ve tek ürün. Bu bağlamda piyasadaki ürünlerden çok çok farklı bir ürün. Ben kesintisiz kullanılmasını önermiyorum. 3-4 aylık bir kullanımdan sonra en az 2 ay ara verilmesini öneriyorum. İnovadi'den ulaşabilirler. İnovadi için geliştirdiğimiz ürünler, inovadi.com'dan bu ürünlere ulaşmak suretiyle tüketicilerimiz bu güvenilir ürünlere erişmiş olurlar.